Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir kahvaltı tarifiyle geldim. Büyük küçük herkesin bayılarak yiyeceği bu güzel tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Çıtırtısını sizlere de göstermek istiyorum. İnanılmaz pratik ve lezzetli bir tarif. Ve mayalı bir hamur olmadığı için hiç beklemeden pişirebiliyorsunuz. Bizler severek tüketiyoruz. İlk yaptığım günden beri bizim evin favorisi oldu. Sizler de benim gibi farklı tarifler arıyorsanız videomu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. yüz gram beyaz peynirimi ince ince doğrayacağım. Bu arada videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ne kadar pratik yapıldığını görebilirsiniz bu şekilde. Püf noktalarını da görebilirsiniz. Peynirimi doğrayıp tabağa alıyorum. Ardından yüz gram kaşar peynirini rendeleyeceğim. Kaşar peyniri ve beyaz peynir çok güzel bir lezzet veriyor tarifimize. Evet, kaşar peynirim de rendelendi. Onu da tabağa alıyorum. Bir tutam da ince doğranmış maydanozum var. Yoğurma kabına şimdi bir tane yumurtayı alıyorum. Bir çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip çırpıyorum. Ardından doğramış olduğum beyaz peyniri ve rendelemiş olduğum kaşar peynirini ekliyorum. Ve ince doğramış olduğum bir tutam maydanozu da ekliyorum.
Bir spatula yardımıyla karıştıracağım. Bütün malzemeler birbiriyle özdeşleşsin istiyorum. Unu eklemeden önce bu işlemi yapalım. Yumurta bütün malzemelere bulaşmalı. Ardından iki buçuk su bardağı unu ekleyeceğim. Yarısını ilk seferde koyacağım. Kalanını birazdan koyacağım. Spatula ile biraz karıştıracağım. Kalan unu da yine kontrolle ekliyorum. Artık spatula ile karıştırması güç olduğundan elimle yoğuracağım. Tam olarak iki, iki buçuk su bardağı un e, kullanılıyor. Tam geliyor yani ölçüsü. Unun hepsini eklediğinizde biraz sert gibi görünebilir ama yoğurdukça tam kıvamını alıyor hamur. Kalan hamur unu da ekleyip yoğurmaya devam ediyorum hamuru. Şu an biraz sert gibi gözükse de öyle olmayacak. Yoğurdukça gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel bir hamur elde etmiş oluyoruz. Hamuru tezgahıma aldım. Küçük parçalar koparıp rulo haline getiriyorum. Bir parmak kalınlığında. Çok da kolay açılıyor. Çok pratik ve çok e, lezzetli bir tarif. Yani hem e, maya olmadığı için içinde beklemeye gerek yok. Onun için çok çabuk hazır oluyor. on dakikada hazırlanabilecek bir tarif. Bu şekilde hamurdan parçalar alıp hepsini rulo şeklinde hazırlayacağım. Bir parmak kalınlığında olması yeterli. Pişince zaten kabaracak biraz da. Hepsini bu şekilde hazırladım. Şimdi keseceğim eşit şekilde. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum ve hiç beklemeden rulo yaptım ve şimdi kesiyorum. Bol yağ kızgın tavaya alıp şimdi kızartacağız. Benim yağım da kızdı. Şimdi içerisine hamurumu atabilirim.
Atar atmaz gördüğünüz gibi yağ güzel kızdırıldığı için kabarıyor hemen. Ve burada bir püf noktası var. Orta ateşte pişirelim. Yüksek ateşte pişirirsek içi hamur, dış kalır, dışı da yanar yani. İstediğimiz rengi elde edemeyiz ve içi de güzel pişmez. O yüzden orta ateşte kontrollü bir şekilde bir maşa yardımıyla çevirerek pişireceğiz. Altın sarısı bir renk alsın istiyorum. O yüzden özenli bir şekilde pişirelim. Pişenleri tabağıma alıyorum. Çıtır olması için biraz fazla kızartıyorum. Sofralarınızda yerini koruyacak bir tarif. Misafirlerinize ikram edebileceğiniz ya da pazar kahvaltılarınızda yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Benim çocuklarım da çok seviyor. Görüntüsü ve tadıyla sofralarınızın baş tacı olacak bir tarif. Denememiş olanlar varsa deneyebilir. Bizler ilk denediğimizden beri sofralarımızın vazgeçilmezi oldu. Güvenle deneyebilirsiniz tarifimi. Yaklaşık üç tava çıktı. Bayağı bereketli bir kahvaltılık tarifi. Eğer ki daha az yapmak isterseniz ölçüleri yarıya indirebilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Daha fazla yapmak isterseniz açıklama kısmına ekleyeceğim malzemeleri. Kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. İçi güzel pişsin, dışı da çıtır olsun diye. Yüksek ateşte pişirirsek dışı yanar, içi çiğ kalır. Hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi hiç yağ çekmedi. Çıtırtısını sizlere de göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel bir tarif. Hem lezzetli, hem pratik, hem çok bereketli. Kahvaltı sofralarınızda yerini koruyacak bir tarif. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.